Selamünaleyküm hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben size karpuz yaptım. Çok güzel oldu. Ben bunu tek tek anahtarlık olarak da yapabilirsiniz. Bu şekilde birleştirip karpuz modeli süs olarak da kullanabilirsiniz mutfakta. Bu şekilde karpuz modeli yaptım. Ben size şimdi bunun yapılışını göstermeye çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sihirli halkamızı oluşturuyoruz. Şu şekilde. Şunun ikisini alıyoruz. Şu şekilde örüyoruz. Ben içine 7 tane dolduruyorum halkamı. Pardon. Bugün yağmur yağıyor. Yağmuru özlemişiz. 6 da olur, 7 de olur. Ama ben bir sayı vermem için 7 yaptım. Birinci sırada bir tek, bir çift. Karşıya geçince çift yaptım. Birini tek yapacağım. Birini çift yapacağım. Bu ipimi arkaya da alabilirim. Siz buraya başladığınız yere bir belli ip koyabilirsiniz. Şu şekilde bir ip koyup sonra çekiveririz. İkinci sıraya gelince iki tek bir çift. İki tanesine tek batıyorum. Birine çift batıyorum. Üçüncü sıraya dönünce 3 tek bir çift.
Hep bu şekilde. Bu şekilde daha düzgün, örgümüz kıvrılmadan düz gitmesini istiyorsak bu şekilde artırma yapıyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız memnun olurum. Kanalımda çok örgü var. Mekikten iğne oyasına, patikten bebeğe, örgü bebeğe, uğur böceğine, anahtarlıklara, çeşit çeşit anahtarlık çok video var. İhtiyacınız olursa bakabilirsiniz sayfama. Dördüncü sırada 4 tek bir çift. İpim lif ipi. Ama hangi ipten olsa olur. Patik ipinden yaptım. Şu karpuzumu patik ipinden yaptım. Lif ipinden biraz daha yumuşak. Patik ipinden biraz daha sert. Beşinci sırada 5 tek bir çift. Altıncı sırada 6 tek bir çift. Bunu bu şekilde kaç sıra isterseniz. Ben patik ipinden olanı 6 sıra kırmızı yaptım. Lif ipinden olanı bunu da 6 sıra yaptım. Biraz küçük oldu. Az daha büyük olsun istersen bunu da 7 sıra yaptım. Şimdi ben bunu 7 sıra yaptım. Bir de beyaz dolandım. Bir açık yeşil dolandım. Ve şimdi üstünün şeyini göstereceğim. Şu çekirdek görünümü. İpime bir düğüm attım.
Şuradan ortadan arkasından çıkardım. Şöyle iki sıra üstünden aldım. Biraz ilerisinden iki sıra biraz ilerisinden çıkarıyorum. İki delik üstünden bir üst sıraya geçtim. Tam denginden çıkardım. Şu şekilde. Çok bir sıralaması yok. Rastgele. Şöyle çekirdek görünümümüz oldu. Arkasına geçtim. İplerimi arkasına saklayalım. Şimdi bu şekilde oldu. En son yeşilimizi, koyu yeşilimizi yapacağız. Şimdi bitirdiğim yerden tam karşısından büktüm. İyi yüzü dışa gelecek şekilde tam ortadan şuradan battım. Şuraya sabitleyelim. Bir önündeki deliğe battım. Geri döndüm. Bu taraftan bir deliğe battım. Geri döndüm. Bir zincir çektim. Ortasına battım.
Buraya bir deliğe battım. Bir deliğe daha battım. Bir zincir çektim, geri döndüm. Şu önündeki deliği boş koydum. Bir ilerisindeki ortadaki deliği battım. Şuraya bir daha battım. Açık yeşile. Açık yeşile bir daha battım. Zincir çekip geri döndüm. Bir delik atlıyorum ve ortaya batıyorum. Bir daha batıyorum ve açık yeşile batıyorum. Bir daha bir zincir çekip geri dönüyorum. Buradan atlıyorum. Bu sayıyı çoğaltmayalım. 2 tane batıyorum yeşile. Ve şuraya iki tanesine batıyorum. Bir zincir çekip geri batıyorum. Ama iki tane batıyorum hep yeşilime çoğalmasın diye. Geri dönüyorum ve iki tane. Bir tane zincir çekip bir zincir çekip geri dönüyorum. Bir zincir çekip döne döne şimdi bu şekilde olacak. Ben biraz daha bitirmeye yakın yaptığımı göstereyim size. Şimdi bunu buraya kadar ördüm. Ördüğüm yerden bir de içine elyaf doldurdum. Şuranın. Hani şu yaptığımı biraz daha azaltınca içine elyaf, boncuk elyaf koydum. Şimdi buradan devam edelim. Şu açık yeşile iki tane batıyoruz. Zincir çekip geri dönüyoruz ve şuraya ortasına ikiyi geçirmiyoruz. Genişlemesin diye. Şuraya batıyoruz.
Elyafımız içeride kalacak. Bu sayıyı 1'e düşürdüm. Kenar biraz toparlansın diye. Geri döndüm. Bir tane battım. Karşıya battım. Şuraya bir tane daha battım. Ve kapatıyorum. Şurayı bu şekilde kapattım. Şimdi zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 anahtarlık olacak. Şuraya battım. Bir daha batalım. İyice sağlam olsun. Şimdi ipimizi çıkartalım. Şu ipimizi de içine alalım. Saklayalım. Bir de buradan da içine alalım. İçinde kalsın. Evet. Bu da başlı olan. Şu da karpuzumuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.